Korona aşılarında yaş sınırı kademe kademe düşüyor. Dün akşamki Bilim Kurulu toplantısında yaş yetmiş beşe çekildi. Aşılama da bugünden itibaren başladı. Aile hekimi ya da hastaneden randevu alan öncelikli gruplardaki vatandaşlar CoronaVac aşılarını oluyor. Bilim Kurulu sonrası yapılan yazılı açıklamadaki bir diğer önemli vurguysa günlük vaka sayısındaki seyirle ilgiliydi. Bakan Koca vaka sayısının istendiği noktaya henüz gelmediğini hatırlattı.
Aşı dedik, biz de saldık. Saldıktan sonra da herkes sokakta, altmış beşte sokakta, yirmi beşte sokakta, on beşte sokakta. Yani bu işin ciddiyetini bilen de saldı, bilmeyen zaten salmıştı. Katmerledik yani.
Grip ve zatürre oldum. Benim kendi sağlık ocağımda. Bayağı rahatladım ben. E bir de şimdi olursam Covid'i çok daha rahat başlarım atletle gezmeye yani.
Rahatladık, tedbirleri gevşettik. Günlük vaka sayıları düşmesi, aşılamanın başlaması içimize su serpti. Ancak Bilim Kurulu toplantısından sonra açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, günlük beş bin yedi bin arasında dalgalanan vaka sayısının daha da düşmesi gerektiğini hatırlattı.
Tedbir ve kısıtlamalara uyumlu vaka sayılarını önemli ölçüde düşürdük. Ancak son günlerde beş bin yedi bin arasında seyreden vaka sayıları hala tedirgin edici seviyede. Kapalı ortamlarda kalabalıktan uzak durmalı, maske ve mesafe kurallarına özen göstermeliyiz.
Ben görüyorum değil, geziyorlar yaşlılar üçe dörde kadar. Biri de koşa koşa eve geliyorum.
Bu tabloyu dünkü toplantıda ele alan Bilim Kurulu üyeleri uyarıyor. Tedbirlerin gevşetilmesi vaka sayılarını tekrar tırmandırabilir.
Kısıtlamaların daha devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani kısıtlamaları gevşetip tekrar vaka artışları ciddi şekilde olan ülkeler var önümüzde. Bunları tekrar yaşamamak için dediğim gibi aşılama stratejimizin eksiksiz uygulanması gerekiyor ve bu süreçte de kısıtlamaların devam etmesi gerekiyor.
Maşallah şimdiye kadar hiçbir şeyimiz yok. Evce çok sağlamız. Hiçbir şey yok yani.
Korona size uğramadı.
Uğramadı. Koruyoruz kendimizi. Pek sokağa çıkmıyoruz. Bebek bakıyoruz gördüğünüz gibi.
Tedbirler sayesinde.
Sayesinde evet.
Bilim Kurulu toplantısı bitiminde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yazılı açıklamasında sağlık çalışanları, engelli ve bakım evleriyle huzur evlerindeki vatandaşların aşılamalarının tamamlandığını da duyurdu. Koca sıra yetmiş beş yaş üzerine geldi dedi.
Korona aşılaması devam ediyor. Bugün itibarıyla yetmiş beş yaş üstü aile sağlığı merkezlerine, hastanelere, kendilerine en yakın sağlık kuruluşlarına giderek aşılarını oluyor.
İyiyim Allah'a şükür. Aşımıza güvendik.
Herkes gelsin, ben tercih ediyorum yani gelsin olsun aşısını.
Çok iyi olur.
Sırası gelen ilk aşısını oluyor. İnaktif korona aşısının on milyon dozluk ikinci sevkiyatının ilk bölümü olan altı buçuk milyon dozuysa gerekli testlerin tamamlanmasından sonra kullanıma sunulacak.
Aşı randevusu aldınız mı?
Aldım.
Ne zamana verdiler?
Ayın sekizine.
Nerede olacaksınız?
Aile hekimliğinde. Yan tarafım nasıl olsa gayet rahat giderim diye.
Bir gelişmede mutasyon tedbirleri kapsamında yaşandı. İngiltere, Danimarka ve Güney Afrika ile olan uçuşlar durdurulmuştu. Brezilya ile olan uçuşlar da buna eklendi.
Mutant virüsün görüldüğü yerler karantina altına alınmaktadır. Ülkeler yeniden sınırlarını kapatmaya başlamıştır. Bu durum tedbirleri elden bırakmamamız konusunda bize önemli bir hatırlatıcı olmuştur.